1. Öğrenmenin tanımını yapınız. Çözüm. Öğrenme, yaşantı kazanma sonucunda davranışta meydana gelen kalıcı değişikliklerdir. İkinci öğrenme sonucu oluşmayan davranış değişikliklerini belirtiniz. Çözüm, hastalık, yorgunluk, kimyasal maddeler ve nedenlerle ortaya çıkan geçici davranış değişiklikleri ve yalnızca olgunlaşmaya bağlı oluşan davranış değişiklikleri öğrenme olarak kabul edilmez. Üçüncü, insanlarda ve hayvanlarda görülen üç tür davranışı açıklayınız. Çözüm: 1. Doğuştan getirilen davranışlar, 2. Geçici davranışlar, 3. Öğrenme ürünü olan davranışlar. Dördüncü, reflekslerin özelliklerini açıklayınız. Çözüm: Refleksler, doğuştan getirilen ve dolayısıyla öğrenme gerektirmeyen, belirli uyarıcılar karşısında istemsiz, otomatik ve basit bir tepki şeklinde ortaya çıkan oldukça hızlı ve tutarlı davranışlardır. Beşinci, içgüdü nedir ve özelliklerini belirtiniz. Çözüm: İçgüdüler, doğuştan getirilen ve bir hayvan türüne özgü tipik davranış örüntüleridir. Altıncı, duyarlaştırma sürecini açıklayınız. Çözüm: Duyarlaştırma, organizmanın belli bir uyarıcıya maruz kalmasının sonuçları olarak bu uyarıcıya veya başka uyarıcılara daha fazla tepki vermeye başlamasıdır. 7. Alışma nedir ve nasıl gerçekleşir? Çözüm: Alışma, bir uyarıcının tekrar tekrar sunulması sonucunda bu uyarıcıya verilen tepkinin zayıflaması eğilimidir. 8. Duyusal uyum sürecini açıklayınız. Çözüm: Duyusal uyum, duyu organlarımızdaki alıcıların ve nöronların duyarlılığında meydana gelen farklılaşmaya bağlı olarak oluşan değişikliklerdir. 9. Alışkanlık kazanma sürecini açıklayınız. Çözüm: Aynı eylemin sık sık yapılması sonucu neredeyse otomatikleşen ve kolayca, çabasızca gerçekleştirilebilen kalıcı bir öğrenilmiş davranış yapıları alışkanlık olarak adlandırılır. 10. Organizmanın herhangi bir davranışı öğrenebilmesi için gerekli olan biyolojik donanım nedir? Çözüm: Organizmanın herhangi bir davranışı öğrenebilmesi için gerekli olan biyolojik donanıma sahip oluşuna türe özgü hazır oluş denir. 11. Olgunlaşmanın öğrenme üzerindeki etkisini açıklayınız. Çözüm: Organizmanın doğuştan sahip olduğu yeterliliklerin kendiliğinden öğrenme olmaksızın ortaya çıkarak ulaşabileceği düzeye ulaşmasına olgunlaşma denir. 12. Güdülenme nedir? Çözüm: Güdülenme, bir amaca ulaşmak, bir varlığı, bir hazzı elde etmek için eylemde bulunmaya istekli hale gelmektir. 13. Uyarılmışlık düzeyinin öğrenme üzerindeki etkisini açıklayınız. Çözüm: Uyarılmışlık düzeyi, bireyin çevreden gelen uyarıcılarla harekete geçirilme halidir. 14. Dikkat nedir ve öğrenme üzerindeki etkisini açıklayınız. Çözüm: Dikkat, organizmanın belirli bir noktaya odaklanabilme yetisidir ve öğrenme materyali ile ilgili belirginliği ve ilgiyi artırır.